Ben bakarım. Kim o?
Acıların çocuğu. Çünkü ben bu evde bir sistem getiremedim, bir kural dedim. Madem kim o diyorsun, kapıyı niye açıyorsun Mehveş? Gel gel, sana bir şey söyleyeceğim, bir sürpriz var. Gel. Kusura bakma, annem var diye içeride şey yapamadım. Havaya giremiyorum yani, anlatabiliyor muyum? Sinirlendiriyor kadın beni ya. Bak sana ne aldım.
Ah, çok kabasın Aslan. Daha romantik olabilirdin. Bana doğru düzgün verir misin?
Hayatım şuradan aldım, böyle verdim. Nasıl vereyim yani? Bak dalından kopmuş yeni çiçekler hassastır. Narin tutuyorum, dikkat ediyor musun?
Evet.
Yalnız sularken dikkat et. Zaplarına ve dallarına su vur. Ta buralarına kadar su getirme, tamam mı? Alttan başla.
Ay, sen bana bunu aldığına emin misin? Ee, ay çok güzel kokuyor.
Ya gelirken biraz da parfüm yaptım hani şey olsun diye. Ambiyans.
Harika. Teşekkürler.
E bir öpücüğü hak etti artık kocan.
Aa, e, a- annem izin vermez.
Annem mi?
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arap Kadri mi geldi?
Oo sevgili kayınvalideciğim, bakıyorum da keyfiniz rahatınız yerinde. Aman maşallah, Allah bozmasın.
Şimdiye kadar yerindeydi de bundan sonrası bilinmez.
Ha, ne haber kız? Ne yaptın?
Bir bakayım hepsinden kaçı aldım.
Harbi mi diyorsun?
Kur'an çarpsın beş peki, beş peki, beş peki.
Aslan kızım benim. Kral kızım benim. Mua! Çak bakayım çak. Sen busun işte güzel.
Ay, gözlerimi kapatıyorum. Sanki bozacıyla şıracı tophanede sohbet ediyorlar.
Valide Hanım siz kulaklarınızı tıkayın, siz de rahat edin, biz de rahat edelim. Niye gözü kapatıyorsunuz yani?
Ay çok güzel ya. Bu eve bir vazo almak lazım.
Nereden çıktı o çiçekler?
Aslan getirmiş.
Hadi ya.
Baba.
Hayatım ne var bunda şaşıracak yani? Evli çiftler birbirlerine çiçek alıyorlar. Abartmayın yani.
Ha, para da verdin yani.
Yok, mezarlıktan çaldım anne. Bir arkadaşım vefat etmişti, çiçekler çok güzeldi, getirdim. Kızım çok oynama üstüyle, bak düşüreceğim bir şeyleri. Getir şu ortaya koysana, niye oraya tutuyorsun?
E, hayatım burada daha güzel duruyor bak.
Ya sen getir ortaya koy, kokusundan annen de yararlansın, beleş yani, getir. Koy şöyle. Ablanlar nerede ablanlar?
Odadalar.
Ay ben, ah sen, e, inin Allah'ın sen. Yemekte ne var kız?
Damat, yemekte senin çok sevdiğin bir şey var.
Ne?
Üç harfli. Ortasında O var.
Kol böreği.
Ha, çok güzel. Gerçekten mi? Kıymalı mı yaptın?
Bilin bakalım Serkan bana ne taktı?
Efendim?
Enişte, sen de mi buradaydın? Neyse sonra anlatırım. Aniş, ne haber?
Güzel bir gün. <laughs> Enişten de bugün mezarlıktan çiçek çalmış ablanı.
Aa.
Aa, aa, bebeğim, bebeğim ne oldu?
Hayatım dükkanda kayısı kurusu yedim, mideyi bozdum galiba. Ben bir tuvalete gideyim de geleyim.
Ay, ay.
Ayakkabılarını çıkar şuna. Parkeleri parçaladı ya.
Uhu, Serkan bana ne taktı?
Pırlanta mı bu?
Herhalde tek taş, bir karat.
Çakmadır kız bu.
Bakayım bakayım.
Değil.
Çakma.
Değil.
Çak.
Aa.
Çık.
Ver kız ver.
Bana kınamını yapmayacaksınız kardeşim. Benim adım Aslan.
Sonra bir baktım, dönüş uçağına da binmiş. Çılgın.
Ne çılgını lan, salak denir öylesine.
Ona çılgın denmez, salak denir.
Ee sonra ne oldu?
Sana ne? Meraklı taze, sana ne?
Ee, Sonra ne olacak? Yüzüğü çıkardı ve ikinci kez evlenme teklif etti bana.
Ya fiyat artırmış lavuk, anlamıyor ki.
Fiyatı arttırmış enayi.
Anneciğim o ne biçim laf? E sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Tabii ki de kabul ettim. Şık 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 şık. Önümüzdeki ay. Anneciğim evleniyoruz.
Hadi evlenin de göreyim bakayım.
Daha çocuğu tanımıyoruz bile ayol. Ne yer, ne içer, ne yapar, hangi işi yapar? Evi var mı, barkı var mı, arabası var mı? Sana bakabilir mi?
Ah gelelim sadete. Hadi hadi hadi.
Anneciğim, hassas düşünceleriniz için çok teşekkür ediyorum. Fakat Serkan son derece yakışıklı, centilmen, nazik, anlayışlı, kültürlü, ateşli ve seksi. Üstelik birbirimizi çok seviyoruz. Hem de deliler gibi. Bitti.
Bir şey söyleyeyim mi? Ablan da öyle söylemişti. Sonra eve bir orangutanla geldi.
Abuk sabuk konuşma anne ya. Aslan'ın neresi orangutana benziyor? Tamam yani gerinirken goril gibi davrandığı oluyor.
Alçak karı.
Ama ben de onun o doğallığına aşık olmuştum.
Aşkım benim be.
Hey Allah'ım, doğru dürüst bir şey doğramamışım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, Hayır yok. Bu gece hayır halim yok.
Elimi nereye değsem erkek fışkırıyor.
Ee düğün ne zaman Jülide teyze?
Kırmızı kar yağınca. <laughs>
Yok, yok, yok. Biz kar yağmasını beklemeyeceğiz anneciğim, o kadar erteleyemeyiz. Önümüzdeki ay evleniyoruz.
Peki düğün nerede? Belli mi?
Değil. E, ben Kız Kulesi'nde ısrar ediyorum. Serkan da Galata Kulesi'nde.
Yedi Kule zindanlarında evlenin. <laughs>
Anne, niye böyle yapıyorsun? Bak kaçırıyorsun kızın hevesini.
Ay onun hevesi kaçar mı ayol?
Yok kaçmaz. Çünkü Serkan'la birbirimizi deliler gibi seviyoruz. Şık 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 şık.
Tamam da bu kaçıncı Serkan ben sayamadım da pek.
Hakikaten ya. Bir tane daha Serkan vardı böyle pala bıyıklı. Ne oldu ona?
Ne oldu lan? Yemiyorsun, içmiyorsun, bunları mı düşünüyorsun? Biraz derslerinle ilgilen, tamam mı? Hem geçmişimin yüzüme vurulmasından pek haz etmiyorum. Ee, bu arada açıklayayım hemen. Bu Serkan'ın o Serkan'la bir ilgisi yok. Çünkü bunun sakalı bıyığı falan yok.
Oh, oh nihayet temiz yüzlü bir adam buldun. Oh şükürler olsun ablacığım.
Değil aslında. Çünkü benim tipim değil. Benim tipim kirli sakallı erkekler.
Aa,
Çünkü onlar daha seksi.
ben ben tam tersini seviyorum. Yani e, ne sakal olacak ne bıyık olacak, böyle kaymak gibi olacak, kaymak kaymak.
Yok yok. Bence de kirli sakal daha seksi bir şey.
Ay çok çirkin. Erkek dediğin hep tıraşlı olmalı. Yani bana öyle daha seksi geliyor.
Yapma ya. Allah!
Ay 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 muhabbet pek güzelleşti yani. İsterseniz biraz belden aşağı fıkra da anlatalım ha.
Ben bir tane biliyorum, babam anlatmıştı.
Ulan anlat diye mi anlattık eş? Anlatılır mı hemen?
Sahi, babam nerede kaç saattir?
Aa, biraz önce tuvalete gitmişti. Herhalde orada değildir. Aslan!
Ha? Tuvaletteyim. Şeyim var.
İyi misin?
Ah, yüzümü kestirdin ya.
Anne, Allah Allah bir şey olmasın.
Ay ne olacak ayol? Özüne dönmüş işte.
Konuşma lan konuşma. Ah, ya konuşma, yedim bitirdin beni ya.
Bırak kalsın orada.
Aslanım hayır, hayır yok.